İşe aldık sağ ol Türkan. Ama sevinsek mi üzülsek mi bilemedim.
Vallahi adamlara tamam dedik. Bir ay içinde teslim edeceğiz siparişleri.
Neyse ki az personel sayısı var. Yoksa ikimiz yetiştiremezdik bu işi.
Ben bir Somer'i arayayım, merak eder.
Hı hı.
Alo Somer. Görüşmeden çıktık şimdi. İyi geçti. Anlaştık, işe aldık.
Çok sevindim sevgilim. E tamam o zaman akşam bir kutlama yaparız o halde.
Kutlama mı? Ne kutlaması canım, boş ver.
E sevgilim ilk işiniz sonuçta. Ya bir yemek yeriz hiç değilse itiraz istemiyorum.
Bunlar çok güzelmiş. Peki. Sen neredesin? Dışarıda mısın? Arkadan sesler geliyor.
Evet bir işim vardı.
Tamam. Tamam canım, ben seni oyalamayayım o zaman. Haber vermek için aradım.
Peki canım görüşürüz.
Görüşürüz. Akşamı kutlayalım diyor. Yemek yiyecekmişiz.
Bu olmadı işte.
Neyse.
Akşam kutlama falan hayırdır?
İşimize bakalım. Ben beğendim bunu.
Çok güzelmiş bu. Normalimize döndük.
Normalimize.
Yani eski neşemize diyorum.
Bak Mine. Kiraz'la tek başıma gezmek zor oluyor dediğin için geldim. Bundan bir şey çıkarmaya çalışma. Tadımı kaçırma.
Aman <laughs> tamam, tadın kaçmasın. Hadi başka bir şeylere daha bakalım. Halısını falan da alalım. Benim kızımın odası eksik kalmasın. Değil mi Kiraz'ım? Hadi bak halılar şurada. Hadi Somer.
Dua et, orada Somer'in başına bir şey gelmesin. Yoksa kimse seni elimden kurtaramaz Türkan. O serseriyi sen musallat ettin başımıza. Bak, Somer'i de delirtti. Bu da yetmiyor, sen hala onun anasıyla ortaklık kurmaya devam ediyorsun. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Dua et, babası Somer'i tutabilsin.
Günaydın. Afiyet olsun.
Ne kadar güzel olmuşsun ya böyle. Ha? İş kadınım benim.
Ben çıkıyorum.
Ya ben bırakırım seni gel.
Nereye böyle sabah sabah kahvaltı yapmadan?
Artık karşınızda tasarımcı Türkan Korman var. Bugün de ilk mesai günü.
<laughs> Somer.
Somer, sen Türkan'ın ortağıyla tanışmış mıydın?
Tanıştık, öyle bir ayaküstü karşılaşmıştık ben Türkan'ı bırakmaya gittiğimde.
Peki.
Hem zaten sen adli sicil kaydına kadar baktırmışsındır anneciğim. Merak etme, benim gözüm arkada değil.
Tabii tabii.
Hadi görüşürüz.
Zavallı oğlum. Nasıl kandırılıyor?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz? Evime nasıl girersiniz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Rüçhan Hanım'ın talimatı.
Durun. Durun bir saniye. Rüçhan Hanım bizim işimize karışamaz.
Makineler kendisine ait. Sözleşmede de yazıyor.
Şu an ama evimi gasp ediyorsunuz. Farkındasınız değil mi? Polis çağıracağım.
Bence hiç denemeyin. Siz suçlu çıkarsınız. Makinaların sözleşmeleri, faturaları Rüçhan Hanım'a ait.
Peki evime nasıl girdiniz? Bu suç değil mi?
Rüçhan Hanım'la işin feshi konusunda görüşmüşsünüz. Makineleri teslim etmeniz gerekiyormuş ama etmemişsiniz. Gasp etmiş duruma düşüyorsunuz. Adliyelik olmasın diye mevzu girmek zorunda kaldık.
Alacağınızı aldıysanız çıkın evimden.
İyi günler.